Sevgili arkadaşlar, jeneratörün ana eksen mili için uygun kalınlıkta ve yüz on santimetre boyunda demir bir boruyu altı bin iki yüz beş rulmanın içine geçecek şekilde torna ettirin. Daha bu milin tabanını sağlamca kaynaklattırıp üzerine deliklerini deldirin. Milin boyu sizin rüzgar türbininin boyuna uygun uzunlukta olmalıdır. Herhangi bir hataya düşmemek için önceden planlama yapmak ve proje haline getirmek çok yararlıdır. Hazırlayacağımız ikinci malzeme ise on altı milimetre kalınlığında dört tane kare şeklinde M D F parçalarıdır. üç tanesi otuz beşe otuz beş santimlik. Bir tanesi de otuz dokuza otuz dokuz santim ebadında bir M D F parça karedir. Bu kare parçaları mutlaka bir mobilya atölyesinde kestiriniz. Elde hiçbir zaman düzgün kesilmez. Bu da ileride sorunlar çıkarır. Mobilyacıda kestirdiğimiz bu kare parçaların tam orta noktalarını işaretleyip, matkapla tam dik şekilde deliyoruz. Bu delikler M D F için yapacağımız torna işlerinde referans olacaktır. Bu hazırlığı yaptıktan sonra, artık jeneratörün yapımına başlayabiliriz. Önce otuz dokuz santimlik kare altta olacak şekilde, üzerine otuz beş santimlik bir kareyi koyuyoruz. Üst üste koyduğumuz bu iki parçanın ortadaki delikleri, birbirini karşılamalı ve parçaların kenarları birbirlerine tam paralel olmalıdır. Bu ince ayarı yapınca, kaydırmadan vida ile sabitleyin. Gerekirse, üstteki küçük karenin kenarlarını, büyük kare üzerine kalemle çizin. Hangi köşenin nereye geleceğini bilmelisiniz. Çünkü, torna işleri için küçük parçayı ayırmanız gerekecek. Bu sabitleme işlemi küçük karenin köşelerinden, vidalama ile sağlam alınmalıdır. Bunu sağladıktan sonra, artık onları ayırabiliriz. Büyük parçanın orta nokta deliği, düzgün şekilde genişletilip, alttan ana eksen mili sokuluyor ve büyük kareye vidalanıyor. Ana eksen milinin, çok sıkı şekilde geçmesi çok iyidir. Boşluklar olması ileride sorun yaratabilir. Bu şekilde.
Dikkatli çalışarak otuz dokuz santimlik ana tablamızla, ana eksen milini birbirine sabitlemiş oluruz. Mil artık orada sürekli kalacaktır. Her ihtimale karşı, milin bağlantı vidalarının yerleri işaretlenmesi iyi olur. Şimdi elimizde bulunan iki tane otuz beş santimlik kare parçayı, otuz beş santim çaplı olarak torna edip iki tane tekerlek yapıyoruz. Biraz önce ana tablaya işaretlediğimiz üçüncü kare parça tekerlek olmuyor. Ancak bu kare parça ve iki tekerlek parçanın içine stator bobinleri için yatak açılıyor. Yatak açma işinden sonra, tekerleklerin ve yataklı bobin yataklarının ölçüleri resim üzerindedir. Derinlik altı milimetre ve genişlik otuz altı milimetredir. Yatakları dış kenardan üç santimetre içeriden açınız. Rotor boşluğuna uzaklık ise on sekiz milimetre. Kare parçanın ortalarından birer tane olmak üzere üç tane rotor diski çıkarılıyor. Neden üç tane? Çünkü trifaze akım elde etmek istiyoruz. Rotorda salgı olursa, üretilen akımda da azalıp çoğalmalar olur. Rotor diskine dikkat ederseniz bir veya iki milim fatura bıraktığımı göreceksiniz. Bu ise, mıknatısları yerleştirmede çok yararlıdır. Rotor disklerine resimde görüldüğü gibi neodimyum mıknatısları yerleştiriyoruz. Her bir rotor diski üzerine mıknatısları N, S, N, S şeklinde yapıştırıyoruz. Jeneratörümüz üç katmanlı olduğu için üç adet rotor diski vardır. Komple diskler sabitlendiğinde S ve N tipi kutuplar üçünde de aynı hizada olmalıdır. Bu, trifaze ayarları için çok önemlidir. Komple rotor diskleri içinde iki adet altı bin iki yüz beş bilyalı rulman vardır. Ana mili takıldığında, hatasız ve tam tornasında dönmeli. Rotor diskinin ölçülerini resimde görüyorsunuz. Mıknatıslar yapıştırıldıktan sonra bu haliyle bırakılmaz. Dönmenin oluşturduğu merkez kaç kuvveti ile mıknatıslar yerlerinden çıkabilir. Mıknatısların yerlerinden çıkmaması için resimde görüldüğü gibi bir sıra naylon iplikle üzeri örtülür ve japonlanır. Ayrıca örtünün üzerine de japon sürülerek direnci arttırılır. Bu jeneratör dikey eksenli türbinle kullanılacaktır. Türbin direkt olarak rotora bağlanacağından düşük devirde arzu edilen verimi sağlamalıdır. Trifaze olduğu için frekans ve verim sorunu olmayacaktır.
Resimde gördüğünüz gibi, stator bobinleri, her kat için on iki tanedir. Yaptığım araştırmada tek bir bobin, bir buçuk iki volt akım vermektedir. Bobinler seri olarak bağlanıp, ürettikleri akım, bir köprü diyotla doğru akıma çevrilir. Bu işlem, her üç katta ayrı ayrı yapılır. Elde edilen üç ayrı doğru akım, paralel bağlama ile tek akım haline getirilir. Bunun için artılar bir yere, eksiler bir yere birleştirilir. Artık ana akım oluşur. Bunun gücü ve frekansı, bir tekinin üç katıdır. Türbin, saniyede bir defa dönerken, üç defa dönmüş gibi olacaktır. Sevgili arkadaşlar, açıklamalarım çok ayrıntılı gelebilir. Gençler, kötülüklere sapmasın, iyi işlerle uğraşsın istiyorum. Bobinleri, hurdacılarda bulabilirsiniz. Üzerindekini çıkarıp, sıfır elli veya altmışlık tel ile kendiniz düzgünce sarın. Sarım sayısı önemli. Fotoğrafta, ince telden sarılı bobin, çamaşır makinesinin orijinal bobinidir. Bu sarımı çıkarıp, görüldüğü gibi elimde kalın telle stator sardım. Bobin üzerinde bulunan vida deliği önce iki buçuk milimlik, sonra da üç buçuk milimlik matkapla delindi. Delmeden önce, bir işkence ile veya mengenede sıkıştırıp, öyle deliniz. Bu işlemi yapmazsanız, bütün katlar ayrılır.